Vallahi bunu da hak ettiğimi düşünüyorum. Şöyle güzel bir Türk kahvesi. Şu manzarada içilir yani. Normalde teknede hemen pratik olan bir kahveyi yapmak lazım. Ama ben artık Nescafe içmiyorum. Çünkü çok zararlı. Bence siz de içmeyin. En güzeli hemen bir cezve, bir ocak. Şöyle güzel bir Türk kahvesi. Ya da çekirdek kahve, filtre kahve işte her neyse. Evet, güneş vurunca inanılmaz sıcak. <clears throat> Kış ayında olsak bile tam üç gün boyunca hava mükemmel. Ee, Cuma, cumartesi, pazar. Bugün cuma. Gece teknedeyim. Gece biraz soğuk olacak ama olsun. Teknenin inverter sistemini açıp ısıtıcı var, bir tane ısıtıcıyla. Ara ara tekneyi ısıtırım. Ee, bence çok dert olmaz ya. Bugün Allah'a şükür keyfim yerinde. Ne bu arada arkadaşlar şöyle yapalım bence. Ee, şurada kahve kaynarken biz yavaştan e, oltalardan bahsedeyim. Yani oltalardan bahsedeyim derken e, bugün yaptı, av yaptığım oltalar. Şimdi Mustad'ın Slow Bones kamışını kullanıyorum. Aslında Pulse serisi var, onu da kullanırım ama Slow Bones kamışı. E, neyse kamış orada şimdi. E, yani güzel, hem jig yaparken hem slow jig yaparken hem e, silikon denerken. Tabii onda da çıkrık, Banax'ın çıkrık bir makinesi kullanıyorum. E, gayet güzel, e, iyi bir kombin oldu. Zaten gördünüz yani yaklaşık on üç on beş kilo arası bir balığı. E, kamış olarak çok zorlanmadı. Makine de aslında zorlamadı ama ben çok ince takımla girmiştim. E, silikon yapıyorum. Silikon yaparken de yani bu silikonların marka farketmeksizin. Yani şimdi biliyorsunuz çok fazla marka olmaya başladı. E, silikon çünkü popülerleşti. Özellikle YouTuber arkadaşlar kullandıkça silikon, e, herkes silikona doğru gidiyor.
E, silikonu normal dibe indiriyorsunuz düz sarımla. Hem sizi yormuyor hem de gerçekten çok avcı. Dibe indiriyorsunuz düz sarımla yukarı sararken zaten balık ya dipteyken biniyor. Bu arada kahve çok çabuk kaynadı. E, balık ya dipteyken biniyor ya da orta suda biniyor. E, ben kuzuyu dipten biraz yukarıda, girdaları da dipte aldım. E, girdalar ufaktı zaten. Saldım. E, ben her zaman ufak olanı salabiliyorsam hemen salmak istiyorum. E, normal sizi yormayan bir av. Böyle silikonu aşağı indiriyorsunuz. Normal şöyle düz sararken e, balık biniyor. Çok böyle hızlı da sarmıyorsunuz. Çok yavaş, yani çok yavaş da demeyeyim ama şu ayarda sararken balık zaten aşağıda varsa, geçiyorsa, yeme hamle yapacaksa zaten anlayacaksınız. Tabii silikonların birçoğuna kendi orijinalinin dışında arkasına bir asist takılıyor. Ee, şimdi çok fazla marka olduğu için ben silikonu gösterdiğim zaman işte yani hangi marka hangi marka, arkadaşlar ben bütün silikonları kullanıyorum. Ben silikon avcılığını seviyorum, özellikle Girida'da. Ee, yine söyleyeyim, özellikle kırmızı renk. Ee, Mustad da yakında bir silikon yapacak inşallah. Onu da kullanacağız. Ama güzel yani silikon avcı oluyor. E, mera seçiminde de e, kahvemi içeyim. Birazdan telefonla, elime telefonu aldığımda da hani merayı nasıl buluyoruz, nerelere gidiyoruz. E, çok böyle uzak atıyorum İzmir ya da Çeşme tarafından birlikte mera bakalım. E, bir gün o tarafa da gidersem tekneyle zaten size anlattığım her şeyi orada da uygulayacağım. Bugün de Fethiye'ye her geldiğimde Fethiye'ye göçecek kendi bildiğim, e, ya arada eşten dosttan da mera soruyoruz ama kendi bildiğim her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Güzelce de anlatıyorum. Merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
Nasılsın, iyi misin?
Abi şükür işte uğraşıyoruz, iş güç. Bir video çektik.
Çok güzel tekne.
Vallahi.
Aynen.
Vallahi güzel.
Şey anlamadım. North Star. Tekne North Star mı? İsmi mi North Star?
Yok, tekne North Star da o botla karıştırıyorsan botta T harfi var.
Ha pardon, özür, aynen.
O North, bu North.
Doğru doğru.
Bu Finlandiya.
Çok güzel abi, güle güle.
Valla güzel, ben de keyif aldım. Tekrardan herkese selamlar. Merhaba. Şimdi ne yapıyoruz? Size bildiğim her şeyi, varını yoğunu her şeyini anlatacağım. Ee, şöyle kameramı ayarlayayım. Güneş de şuradan güzel geliyor herhalde. Arkadaşlar şimdi önce ilk ava başlarken mesela bu teknede Minn Kota yok. Normalde ben motorların skyhook pozisyonunda dururum ama e, şu an onu kullanmak istemiyorum. Çünkü hem ses yapıyor hem de zaten ben akarda avlanmak istiyorum. Akarda avlanmak ne demek?
Ee, mesela şimdi rüzgar bana karşıdan geliyor. Ben rüzgara döndüm. Zaten mikrofona da şu an büyük ihtimal rüzgar vuruyordur. Rüzgara kendimi döndüm. E, oltamı attım. E, aşağıya doğru, yani arkama doğru akıyorum. Akarken böyle karşımdan aşağı doğru akıyorum. Atıyorum elli metrede başladım. İşte burada belli bir mesafe elli metre. Bu elli metreyi yaklaşık on beş yirmi dakika tarıyorum. Bir şey alamazsam bir beş yüz metre sağıma ya da arkama doğru gidiyorum. Tekrar orayı tarıyorum. Yani tarayarak avlanıyorum. İlla ki balık varsa balıkla bir yerde buluşmaya çalışıyorum. Gelelim şimdi silikon avına. Bakın benim silikon avında kullandığım rahat olduğu için şöyle bir Mustad kamışım var. Bir tane de Banax'ın şöyle güzel bir çıkrığı var. Gerçekten gayet güzel. Sabah zaten on üç on beş kilo arası bir kuzuyu mis gibi çektik. Şimdi silikon avında şöyle yapıyorum. Yemimi aşağıya attım. E, bu arada silikonlar yüz elli gramdan üç yüz grama kadar silikon var. Ben yüz elli, iki yüz, iki yüz elli kullanıyorum. Şu an taktığım iki yüz gram. iki yüz gram silikonu aşağıya attım. Şu ayarda düz sarıyorum. Atıyorum ben elli metredeyim. Bunu kendime göre şöyle yirmi tur, yirmi beş tur sarıyorum. İnşallah siz de bunu anlatırken balık vurur. Böyle yirmi tur, yirmi beş tur sarıyorum. Tekrar aşağı indiriyorum. Aşağı düşüyor. Parmağımı buraya koyuyorum çünkü bu ip çıkrıkta dolaşabiliyor. Dolaşmasın diye. E, o arada da çok geniş bir merayı taramış oluyorum. Burası mesela döküntü taşlık bir yer. Bu döküntü taşı tarıyorum. Artık girida, kuzu, kırmızı ne denk gelirse. E, silikonun almadığı balık yok. Yeter ki balık e, saldırmak istesin. Siz de balık alırsınız. Yani silikon kullanmak çok zor değil. Sizi çok rahat ettirir. E, yormaz. E, mesela jig'teki şu aksiyonları vermenize gerek kalmaz. Ben silikona hiç aksiyon vermiyorum. Sadece bazen çok yoğun balık gördüğümde ekranda biraz hızlı sarıyorum, bekliyorum. Biraz hızlı sarıyorum, bekliyorum. Biraz daha hızlı sarıp bekliyorum. Sonra tekrar aşağı indiriyorum. Silikon yapmak çok basit. Bunu siz de rahatça yaparsınız. Yeter ki güzel bir kamışınız ve güzel bir oltanız olsun. E, bu arada sadece çıkrıkla yapılan bir şey değil. E, spin makineyle de bunu gayet rahat yapabilirsiniz. Ama ben spin makinede silikonda rahat edemiyorum. E, çıkrığa alıştım. E, spin makinede de yapıp balık yakaladığım oldu. E, bu sizin tercihiniz. E, silikon tercihine gelince de çok fazla değil ama sevdiğim insanlara da, beni takip eden insanlara da birçok şey aktarıyorum. E, aktardığım birçok şeyin faydalı olduğunu zaten yorumlardan ya da bana gelen mesajlardan, hiç balık tutmayan bir insanın balık tuttuğundaki mükemmel duygularından ben çok mutlu oluyorum. E, ben beni babam elimden tutup balığa götürmedi. Öyle bir imkanımız olmadı.
Abim de götürmedi, amcam da götürmedi, dayım da götürmedi. <laughs> Dayım maça götürdü. <laughs> Amcam camiye götürdü. Ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, ben hepsinden de bir şeyler aldım. O sonra da kendimi yetiştirdim. Ee, yedi sekiz senedir denizde suyla haşır neşirim. Çok fazla tekneye binmeye çalışıyorum. Çok fazla tekne tanıtıp e, bu işi gerçekten düzgün yapıp düzgün öğrenmeye çalışıyorum. Düzgün insanlarla tanışmak istiyorum. Bence denizde olmak güzel. Benim bu denizde olduğum için inanılmaz dostlarım, çok abilerim, çok değer verdiğim insanlarla tanıştı. Ama eminim şu an izleyenlerden de e, beni seven sayan vardır, sevmeyen de vardır. Ama yapacak bir şey yok. Birileri bizi sevmiyor diye biz hobimizden de ya da insanlara bir şey öğretmekten de vazgeçmeyeceğiz. Saygı sevgi çerçevesi içinde e, güzel şeyler yapıyoruz. Şimdi silikonla olan çok konuştum, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. İşte video çekiyorum, sizle buluşuyoruz buradan. Birlikte sohbet ediyoruz. Mesela şöyle göstereyim. Şu an ipim tekneden yirmi metre uzaktan, yani yirmi metre havada, ondan sonra batıyor. Çünkü rüzgar biraz fazla akıyorum ama ben bunu seviyorum. Çünkü çok güzel tarıyorum. Yani şu an bence tahminim sizle konuşurken üç yüz elli dört yüz metrelik bir merayı taradım ve balık vuruşu almadım. Ekranda da şuradan camdan bakıyorum. Balık görmedim. Kendi şahsi fikrim. Bu merada şu an balık yok. O zaman ne yapacağız? Oltamızı toplayacağız. Şöyle bir üç yüz metre ileri kayacağız. Oradan akmaya devam edeceğiz. Navionics'te gördüğümüz taşların tepelerinde değil de düşüşlerinden başlayacağız. Ee, sadece şunu unutmayın. Rüzgarın estiği yöne yüzünüzü dönün. Oltanızı oradan atın. Yani rüzgar buradan esiyorken ben buraya arkamı dönersem oltam teknenin altına gidecek. Bu teknenin altındaki kekomozlara sürtüp ipim zedelenebilir, kopabilir. Bir de teknenin altına gitmesi doğru değil. Aksiyonu doğru veremezsiniz. En güzeli rüzgara döneceksiniz. O rüzgarı şöyle bir suratınıza yiyeceksiniz. Silikonu atacaksınız. Kaldıracaksınız. Yani ben şu an mesela hani bir yorgunluk var ama bu oltayla alakalı değil. Kaç saattir sudayım. İşte yedim içtim, video çekiyorum. E, kolay işlerde değil. Valla bu video, yani tabii ki de bu videonun devamı var ama bilgiyle başladık. Yine ben bir işte güzel yemek pişirip bir sofra kuracağım. Ee, size de bunları izleteceğim. Ee, devamında yine bilgiyle devam ederiz. O yüzden eğer biraz sevip sayıyorsanız kanala abone olursanız çok sevinirim. Kanalı güzel yerlere getirelim. Ben de size çok güzel içerikler sunayım. E şöyle düşünelim. Oturuyorsunuz, evdesiniz. Atıyorum Yozgat'tasınız, Ankara'dasınız. Bir yazlığınız var. Yazlığın önünde de tekne var. E, Mayıs, Haziran'dan önce yazlığınıza gelemiyorsunuz. İşte bakın ben sizi getirdim yazlığınıza. Buralar sizin yazlığınız. Yani buralar hepimizin. Hep birlikte yaşıyoruz, hep birlikte paylaşıyoruz. O yüzden e, bence güzel bilgi verdim oltalarla ilgili. Şöyle ben kendi oltamı gösterirken de hani bu oltadan alın, işte size bunu satacağım diye göstermiyorum. Ben Mustad'la çalışıyorum. Biz Mustad'la bir, e, evet ben Mustad'ın Türkiye Pro staff'ıyım.
Ama e, Pro staff'ı olmasam bile ben Mustad'ı zaten kullanırdım. Zaten kullanıyordum da. E, tavsiye, fiyat performans olarak ürünler güzel. Ürün satın almak isterseniz de bana Instagram'dan yazın. Kullandığım takımlardan size yapayım. E, kendiniz kredi kartınızla ödeyin, alın. E, o vesileyle de e, güzel, düzgün ürünler, bana güveniyorsanız düzgün ürünler kullanmış olursunuz. Bence güzel. E, şimdi ben alıyorum silikonumu ve biraz daha ileri aşağı doğru kayıp mera değiştiriyorum. Yaklaşık güneş batana kadar bir, bir buçuk saat aynı şu görmüş olduğunuz hareketleri yaparak balık kandırmaya çalışacağım. Kandırabilirsem ne ala, kandıramazsam yapacak bir şey yok. Koya yanaşacağım. Soframı kuracağım. Güzelce dinleneceğim. Aynı tempoya sabah suyu devam. Benim için önemli olan denizde olmak, sizle birlikte olmak. Ee, çok keyifliyim. Destek olan herkese teşekkür ederim. Video tabii ki de devam ediyor. İleri sarmayın çünkü arada önemli bilgiler veriyorum. Sıkılmadan izlerseniz ne güzel. Evet. Şöyle koya girdim. Tabii her yer karanlık, şu karşısı Fethiye. Akşam oldu ve ben artık yeme zamanı. Yarın sabah avımıza kaldığımız yerden devam. Şimdi şöyle güzel bir çilingir sofrası kurup sizle de paylaşıyorum. Kurum aşamasında da benimle birliktesiniz. Ben şöyle güzelce soframı bir kurayım önce. Önce sofra. Bugün keyif günü.
Ben bir masamı kurayım. Karides balığı da dışarıda, içerisi kokmasın. Pişireceğiz ama öncesinde. Evet, balığım az olduğu için tereyağı da yapacağım. Karides zaten tereyağı da.
Evet arkadaşlar, yemeği hazırladım. Balığımı tuttum. Daha ne yapayım yani, yoruldum da. Şimdi <clears throat> artık dinlenme vakti. Güzelce yemeğimi yiyeceğim. Eh, malum. <laughs> Çok değil zaten. Abartmak yok. Çünkü yalnızım. Ee, rüzgar da çok fazla dönüp duruyor. Birazdan kıçtan da çapa atacağım. Tekneyi sabitleyeceğim. Rüzgarın oturmasını bekliyorum. Şöyle güzel bir karidesim var. Balığım var. Gerçi karides çok beğenmedim. Marketten aldım ama yenir yani. Tadı güzel. Şöyle güzel bir salata. Bayağıdır yalnız yapmıyordum. İyi geldi artık. Umarım siz de beğenirsiniz videoyu. Bu videoya yarın sabah devam ediyoruz. Şimdilik bana afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Keyifli seyirler. Yarın sabah görüşürüz.